Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Huvellezî ceale şemse diyâen vel kamera nûrâ ve kadderahu menâzile lita'lemû adede sinîne vel hisâb. Mâ halakallahu zâlike illâ bil hakk. Yufassilul âyât liqavmin ya'lemûn. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, Allahu Teala kendisini tanıtmaya devam ediyor. Üç ayettir Rabbimiz kendisini tanıtıyor. Birinci ayeti kerimesinde Allahu Teala Yunus suresinin kitaptan bahsetti. Sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsetti. Sonra da geldi kendisini anlatıyor. Yani kitabı gönderenin, peygamberi görevlendirenin kim olduğunu tüm insanlara Rabbimiz tanıtıyor. Huvellezî diyor. O ki, huve yani bir önceki gündeki konunun devamına işaret ediyor. Huve o. Kim o diye sorduğumuzda bir önceki ayette ve ondan önceki ayette de inne rabbekumullah diyerek Allahu Teala Rabbiniz olan Allah şöyle bir ilahtır diye devam ediyordu. Ve bugün de Allahu Teala gökyüzünün hakimi olduğunu bize anlatıyor. Huvellezî ceale şemse. Odur güneşi şöyle yapan, odur güneşi şöyle kılan, odur güneşi şöyle yaratan. Dıyaen, nurun sahibi, dıyanın, ziya dediğimiz isim buradan geliyor. Ama burada vel kamera nura. Allahu Teala güneş için dıya, ziya, kamer için ay içinde nur kelimelerini kullanıyor. Biz Türkçe'ye çevirirken ikisine de ışık diyoruz. Oysa ki biz biliyoruz güneş ışığıyla ay ışığının aynı olmadığını. Ama ışık diyoruz. Güneşin ışığı kendindendir. Ayın ışığı da ayna gibi yansımadır. Kendinden değildir. Ayın bir de karanlık yüzü var değil mi? Meşhur. Ha, ay, biz ayı nasıl görüyoruz? Onun güneş ışığını bize yansıttığı şekliyle görüyoruz. İşte buna Rabbimiz nur diyor. Ama güneşe dıya diyor. Aynı kelimeleri kullanmıyor. Işığı kendinden olan bir varlık, bir kuldur güneş. Ki Rahman suresinde Allahu Teala ve şemsu vel kameru bihusban diyor. Şems de kamer da yani güneş de ay da bir hesaba göre hareket etmekte, bir hesaba göre yaratılmışlardır. Ne yaratılışları ne hareketleri tesadüfi değildir diyor Allahu Teala. İnce bir hesap var bunun içinde diyor. Bir hesap var bunun altında. Devam ediyor Rabbimiz. Ve kadderahu menazile.
Aya Allahu Teala evreler diyor verdik ona. Yerler. İşte menazil dediği konumlar. Ki biz bunu nasıl anlıyoruz? on dört gün boyunca ay o evrelerde ne yapıyor? Doluyor. on dört gün sonra dolunay oluyor. Sonra ay yine o evrelerde yer değiştire değiştire menzilini değiştire değiştire on dört gün boyunca da boşalıyor. Yani küçülüyor. Hilal şeklini alıyor. Ayın on dördü gibi deriz değil mi? Nedir bu ayın on dördü? Dolunaydır. Ayın tam parladığı zamandır. İşte Rabbimiz biz bunu takdir ettik diyor. Biz bunu böyle kararlaştırdık. Takdir karardır. Allah'ın kararıdır. Kendi başına böyle bir şey olmuş değildir diyor Allahu Teala. لِتَعْلَمُوا. Peki neden yaptık biz bunları? Güneşi niye yarattık? Ayı niye yarattık? Onlara menzil, aya niye menziller verdik? Niye bir hesaba göre yarattık? İşte Rabbimiz diyor ki لِتَعْلَمُوا, bilesiniz diye, adedesinin seneleri bilesiniz diye, vel hisab, hesabı bilesiniz diye biz onları böyle yarattık. Şimdi aziz müminler, ay da güneş de dünyadaki insanlık için ta başından beridir hesap aracı olmuşlardır. Saat dediğimiz kollarımızdaki, ceplerimizdeki şey yeni bir icattır. Saat olmadığı zamanlar insanlar nasıl biliyorlardı ayları? Nasıl biliyorlardı zamanı? Yani bin dört yüz yıl önce Müslümanlar namaz kılarlarken neye göre namazlarını kılıyorlardı? Bugün teknolojik imkanların hepsi bitse, saatler yok olsa, telefonlar çalışmasa namazları yine kılabiliriz biz zamanına göre. Niye? Çünkü kitaplarımızda hepsi yazıyor. Gölge boyu dediğimiz güneş saati var. Eskiden hep öyle yaparlarmış. Bir çöpü dikiyorlar bir değneği yere. Onun gölge uzunluğuna göre iki katı olduğu zaman güneş işte ikindi vakti, tam tepede gölgesiz olduğu zaman kerahat vakti, biraz gölge belirlemeye başladığında öğlen vakti. Bunlar hep güneşe göre Rabbimiz bizi ayarlamış. Yine ayları, ayları güneşten bulamayız. Ayların aracı aydır. Ki biz namazları güneşe göre kılarız ama haccı aya göre yaparız. Ramazan'ı aya göre tutarız. Biz ikisini de kullanıyoruz. Güneş takvimini de, ay takvimini de. Güneş namazlar için olmazsa olmazdır. Ayda orucumuz için, haccımız için olmazsa olmazdır. İşte Rabbimiz bunun için biz bunları böyle takdir ettik. Takvimlerinizi, saatinizi güneşe ve aya yerleştirdik diyor Rabbimiz.
مَا خَلَقَ اللّٰهُ ذَٰلِكَ اِلَّا بِالْحَقِّ. Allahu Teala bunları yaratmamıştır diyor aziz müminler. Olumsuz başlıyor cümle. İlla, ancak ve ancak bil hak. Hakikatle, dengeli, anlamlı, manalı ve nedenli bir şekilde yaratmıştır. Hak bu demektir. Boş yere değil, abes değil yani, abese. Allah boş yere yaratmamıştır bunları. Bir manası vardır, bir sebebi vardır. Ve yaratılmış, yaratılmalarında da yine bir dengesizlik söz konusu değildir diyor. Hani güneş için derler ya dört buçuk milyar yıl önce yaratıldı. Yani ateistler var oldu diyorlar, yaratıldı demiyorlar, kendiliğinden oluşmuş. Nasıl bir şeyse kendiliğinden oluşmuş. dört buçuk milyar yıl öncesinden bugüne kadar güneş ne yapıyor? Koskoca bir nükleer santral hiç durmadan çalışıyor. Ve güneşin, güneşi güneş eden elementlere baktığımızda aklımız duruyor aziz müminler. İçinde neler varmış güneşin? yüz dokuz kat dünyadan büyük. Yani yüz dokuz tane dünyayı bir araya getirdiğimizde güneş büyüklüğüne geliyoruz. O kadar büyük. Ve o kadar büyük olmasına rağmen diğer güneşler, diğer yıldızlar arasında cüce bir yıldız diye adlandırılmış. Yani güneş bizden yüz dokuz kat büyük ama diğer yıldızlar içerisinde nokta kadar da küçükmüş. Ki dünyamızdaki demirin oluşması, demiri biz indirdik diyor Allahu Teala. Demir dünyada var olan bir element değilmiş. İnsan da dünyayla, dünyadan yaratıldığı için demir bize sonradan veriliyor. Demir içimizde yok. Biz de sonradan alıyoruz demiri. Güneşten alıyoruz, başka şeylerden alıyoruz. Demirin oluşması için güneş de yetmiyormuş. Başka daha büyük yıldızlardaki büyük sıcaklıklarda oluşup dünyaya öyle gelmiş demir. Şimdi güneşe bakıyoruz. İçerisinde hidrojen yüzde yetmiş dört oranında, helyum yüzde yirmi dört yüzde yirmi beş oranında, demir, nikel, oksijen, silikon, kükürt, karbon, magnezyum, kalsiyum, krom. Şimdi Celal Şengör ve onun avanesine göre bunlar kendiliğinden olmuşlar. E, uzay boşluğunda oksijen yok ama oksijen var. Kim bulmuş getirmiş koymuş? dört buçuk milyar yılda var olan bir şey oksijen. Çünkü patlamanın olması lazım. Ya dünyadan yüz dokuz kat büyük bir hidrojen, yani bir hidroelektrik santrali kurulması için herkes yapamıyor bunu, değil mi? Dünyada çok az bunun uzmanı var. İşte ülkemizde kuruluyor, Rus uzmanlar kuruyorlar. El kadar bir santral kurulacak. Değme insanlar, nadide insanlar ancak bunu yapabiliyor. Dünyanın yüz dokuz kat büyüklüğünde devada, devasa bir nükleer santral var, kendiliğinden olmuş. Hem de bu patlamalar, bakınız bir saniyede güneşte bir saniyede altı yüz milyar kilogram hidrojen helyuma dönüştürülüyormuş.
Ve bu devam ediyor. Her bir saniyede dört milyar kilogram madde enerjiye dönüştürülerek bize ısı ve ışık göndermeye devam ediyormuş. dört milyar kilogram maddeyi enerjiye dönüştürüyor. Nerede bu maddenin bolluğu? Kim düzenliyor bunu? Isısı artsa, ışığı artsa ya da azalsa, madde içindeki maddeler azalıp bulamaz hale gelse ne oluruz? Ya yanarız ya donarız, değil mi? Patlamalar artsa, enerji verimi artsa güneş bizi yakar. Azalsa bu sefer donarız. Ki güneşten bizden daha uzakta olan gezegenler don halinde, e bizden daha yakında olan gezegenler de yaşanmaz derecede sıcak. Bizi buraya kim yerleştirdi? Maymunlar yerleştirmiş haşa. Kendiliğinden oldu deyip çıkıyorlar. İşte aziz müminler, ayetin sonunda Allahu Teala bakınız. Yufassilul ayati liqavmin ya'lemun. Bilenler için biz ayetlerimizi böyle anlatıyoruz. Şimdi bundan sonraki ayet la ayatin liqavmin yettekun diye bitiyor. Bakın ilimden takvaya gidiyor Allahu Teala. Dolayısıyla bugün ilim elde etmeye çalışanlar, yani okuyanlar, öğrenciler, öğretmenler, işte doçentler, profesörler, ilimle meşgul olanlar, eğer elde ettikleri ilim onları takvaya götürmüyorsa bu şeytani ilimdir aziz müminler. Çünkü rahmani ilim sonunda sahibini takvaya götürür. Sonunda sahibini Allah'a götürür. Sonunda sahibini Allah'a saygıya ve Allah'ın önünde eğilmeye götürür. Onun için bakınız bugün hani bu kadar cehalet ancak tahsille elde edilir diye bir cümle var ya, bu kadar büyük bir cehalet ancak diyor tahsille elde edilir. Okumakla diyor ancak bu kadar büyük cahil olunur. Bu terstir, yani naziredir. Dolayısıyla okuyan gençlerimizin, okuyan öğrencilerimizin ateist olması, dinsiz olması, ahlaksız olması bu yolun yanlış olduğunun göstergesidir. Nedeni bilinme, bilinmeden elde edilen şey insana fayda vermez. Yani neyi aradığını bilmeyen insan aradığını bulsa da istifade edemez. Neden okuduğunu bilmeyen bir insan okur, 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 çok bilgi biriktirir ama adam olamaz. İşte Rabbimiz özellikle لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ diyor. İlim sahipleri için, Güneşte, ayda, yıldızlarda, dünyanın yaratılışı da tesadüf değildir. Hani altın oran diye bir oran var değil mi? Matematikçilerin bulduğu bir hakikat. Bir bakıyorlar, altın oran en dengeli oran demektir. En münasip olan demektir. İnsanı hayran bırakacak ölçüm demektir. Yani düşünün aziz müminler, kollarımız biraz daha uzun olsaydı, kollarımız biraz daha kısa olsaydı komik olurduk değil mi? Kulaklarımız daha büyük ya da daha küçük olsaydı yine komik olurdu. Boyumuz, ayaklarımızın uzunluğu belden yukarısının uzunluğuyla dengeli olmasaydı, yani belimizden yukarısı bir karış, ayaklar bir buçuk metre olsaydı komik olurduk değil mi? Dünyanın güneşe uzaklığı, dünyanın aya uzaklığı, bütün bu hesaplamaların tamamı altın orandır. Matematikçiler bunu itiraf ediyorlar. En dengeli olandır. En güzel olandır. Ki biz bunları biliyoruz. Dünyadaki atmosferdeki havanın oksijen oranı hiç durmadan sabit tutuluyor. Neyle tutuluyor? Ağaçlarla. Bu oran arttığında oksijen yakıcıdır, yanıyoruz. Bu oran azaldığında nefes almamış gibi hissediyoruz. Nefes darlığı hissediyoruz. O, hava alıyoruz ama yeterli oksijen olmadığı için içinde bunalıyoruz, rahatlayamıyoruz. Kim ayarlamış bu oranı? İşte biraz önce söyledik. Güneşin içindeki maddeler ne kadar miktarda olacağını kim ayarlamış? Devasa bir nükleer santrali kim yerleştirmiş oraya? Tam da bizim ihtiyacımızı karşılayacak şekilde. Ne donduracak ne yakacak mesafede. Dünyanın eğimini, mevsimleri kim belirlemiş? İşte Rabbimiz diyor ki لِقَوْمِ يَعْلَمُونَ. Bilenler için bunlarda ibretler vardır. Bilenler için bunlarda ayetler vardır. O zaman aziz müminler, öğrencilerimizin okudukça Allah'tan uzaklaşmaları, okudukça ahlaktan uzaklaşmaları hayır alamet değildir. Allahü Teala kitap yüklü merkepler diyor. İşte bu Allahü Teala'nın Yahudilere olan hakaretidir. Baktığımızda bizim toplumumuzda milyonlarca Yahudi yolunda giden insanlar görüyoruz. Yahudileşmek böyle bir şeymiş. Oysa ki Allahü Teala okuyanın diyor takvalı olması lazım. Okuyanın Allah'a yaklaşması lazım diyor. Bilen bilmeyen gibi olur mu diyor. Bakıyoruz, bilen Allah'tan daha uzaklaşıyorsa o zaman ters istikamette gidiyoruz demektir. Rabbim yönümüzü Hakk'a dönenlerden eylesin. Rabbim bildiklerimizi hayrımıza vesile eylesin. Yüce Allah öğrendikçe Allah'a olan samimiyetimizin, takvamızın artmasına vesile eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.